Online satış mağazası Beard Market, Chico TV Türk kanalları ve GSL Göçmenlik Hukuk Bürosu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 14 Aralık Salı. Moderna ile yeni aşı anlaşması. Moderna, mRNA üretimini Avustralya'ya getirmek için federal ve eyalet hükümetlerinin işbirliği ile önümüzdeki 5 yıla kadar Victoria'da milyonlarca doz aşı sağlayacak tesis için hazırlanıyor. Tartışmalı yerel üretim tesisi yılda en az 100 milyon mRNA aşı dozu üretme kapasitesine sahip olabilecek. Tesis ayrıca gelişmekte olan ve son derece uyarlanabilir aşı teknolojisi ile gelecekteki potansiyel aşıları da üretebilecek. 2024 yılına kadar üretime hazır hale gelecek tesisin Victoria'da hangi bölgeye kurulacağı henüz netleştirilmedi. Morrison'dan Covid çağrısı. Batı Avustralya hala kapalı olan sınırını ülkenin geri kalanına yeniden açma planlarını açıklarken Başbakan Scott Morrison eyaletleri ve bölgeleri kalan son Covid-19 kısıtlamalarını hafifletmeye çağırdı. Pazartesi gecesi Sydney Enstitüsü'nün yıllık yemeğinde konuşan Morrison, yargı yetkilerini insanları bastırmak yerine insanların hayatlarını kolaylaştırmak için kullanmaya davet etti. Morrison, konuya ilişkin yaptığı açıklamalarda Avustralyalılar anlaşmanın kendi taraflarını tuttular. Şimdi hükümetlerin kendi taraflarını tutma zamanı. Geri adım atmak ve Avustralyalıların öne çıkmasına izin vermek için bir adım atılması gerekiyor ifadelerinde bulundu. New South Wales'te salgın tehlikesi. Sydney'de tekne partisine katılan bir kişinin karantinayı ihlal edip bir gece kulübüne katıldığı ve Covid-19 salgınına neden olduğu iddia edildi. Sağlık Bakanı Brad Hazzard, bir radyo kanalına verdiği demeçte Sydney limanındaki bir tekne partisinden geçen hafta salgına yol açan Covid-1 vakanın karantina kurallarını görmezden geldiğini ve Newcastle'daki Argyle House'a katıldığını söyledi. Hazzard, bu kişiden 7 gün boyunca kendini karantinaya alması istendiğine inanıyorum ve görünüşe göre bu kişi görmezden gelerek Newcastle'daki bir gece kulübüne gitmiş dedi. Hazzard ayrıca 8 Aralık'tan beri virüs testi pozitif çıkan kişilerde önemli bir sıçrama olduğunu belirtti. Victorialılara toplu taşıma desteği. Daha fazla insanı Melbourne'ün kısıtlamaların etkisiyle mücadele eden merkez bölgesine teşvik etmek amacıyla Victorialılara çeyrek milyon ücretsiz toplu taşıma kuponu dağıtılacak. 16 Aralık'tan itibaren Victoria Public Transport'un web sitesi aracılığıyla yaklaşık 250 bin kupon halka sunulacak. Kuponlar Noel ve yılbaşı gecesindeki ücretsiz seyahat günlerine ek olarak verilecek. Birçok işletmenin kapanması ve şehir çalışanlarının hala evlerinden çalışmasıyla aylarca süren kısıtlamaların etkisiyle mücadele eden Melbourne şehir merkezinde hükümet tarafından alınan kararlar ve halkın koronavirüse alışmasından dolayı hareketlenme günden güne artış gösteriyor.
Denizaltı projesi için tahmini bütçe açıklandı. Önde gelen bir düşünce kuruluşu tarafından hazırlanan rapora göre Avustralya'nın yeni nükleer enerjili denizaltı filosu 171 milyar dolara mal olabilir. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü tarafından yapılan yeni bir araştırma maliyetin en az 70 milyar dolar olacağını tahmin ediyor. Hatta devasa savunma projesinin 171 milyar dolara mal olabileceğine dair de öngörülerde bulunuyor. Bu rakam Avustralya'nın gayri safi yurt içi hasılasının önemli bir dilimine tekabül ediyor. Düşünce kuruluşu projeyi Avustralya'nın içinde bulunduğu en büyük ve en karmaşık girişimlerden birisi olarak yorumlarken projenin yanında bazı riskler ve ek maliyetlerin de geleceğini belirtti. Savunma analistlerinden oluşan çalışmanın yazarları bir denizaltının denize açılmadan en az 20 yıl üzerinde çalışmalar yapılması gerektiğini belirtti. Federal hükümet bu yılın başlarında Avustralya, Amerika ve İngiltere ile AUKUS savunma anlaşmasına katılarak 8 nükleer denizaltı inşa edecek teknoloji edineceğini duyurmuş. Bu hareket Canberra ile Paris arasında diplomatik bir tartışmaya yol açmıştı. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 10 lira 9 kuruştan, 71 Amerikan sentinden ve 63 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde çarşamba günü beklenen günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 30, Sydney 28, Melbourne 18, Adelaide 28, Brisbane 31, Perth 28, Darwin 35, Hobart 21 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.